İşte kader anı dostum. Son bölüm ve tek canım kaldı. Combo kırıcının zamanı geldi. 3, 2, 1.
Kok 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 combo kırıcı. Baksam iyi olacak.
Bırak şunu, dikkatini dağıtma. Kaybedersek oyunu en başından başlayacağız. Ve buna katlanamam.
Ama ya önemli bir şeyse?
Bu, önemli olan bu.
Sakin ol. Sadece bir saniye sürer.
Darwin bunu yapma dostum. Darwin bana bunu yapma.
Sadece bir saniye.
Darwin, dilime bir şeyler oluyor.
LOL nasıl yazılıyor?
V-A-L-A-K.
A, T, A, T, B, N, Y, R, D, E, T.
Dostum kısaltmalar telefon içindir. Ağzımızda konuşurken gerçek kelimeler kullanırız.
Telefonla kütüphanede mesaj atıyordu ve Bay Small ona el koydu. Telefonu geri almalısın. Geri almalısın.
Üzgünüm Darwin ama böylesi daha iyi.
A, T, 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 A, T.
Ne yapmamı bekliyorsun? Ben korkam. Okul kurallarını çiğneyemem. Tamam.
Ha, iki nokta üst üste parantez.
O ne? Of.
Orada. Biraz yukarı. Biraz yukarı.
Biraz yukarıda, biraz yukarıda. Telefonun nerede olduğunu biliyorum mesaj manyağı. Bir saniye sakin ol.
Gumball dikkat et.
Sessiz olur musun? Ha.
Gumball arkanda. Arkanda.
Olamaz. Ne yapacağım ben?
Ha, teşekkür ederim.
Aa, çok derin meditasyon yapınca evrenle bir olmuşum.
Darwin, konuşmamız gerek.
Evet.
Bak, seni seviyorum.
Aha.
Ama bence o telefona fazla taktın.
Evet.
O yüzden poponu ameliyatla yüzüne taktıracağım.
Tamam. Olur, bu harika.
Dinlemiyorsun bile.
Niye mesaj atmıyorsun? Aa, ver onu bana. Ver onu.
Sana ne yaptığını görmüyor musun? Mesaj yazmaktan sağ yüzgeci kütük gibi olmuş.
Ha.
Başının solu radyasyondan yanmış.
Aa.
En kötüsü de kuyruğun düşüyor.
Ne? Gerçekten mi? Hayır.
Sadece etkiyi arttırmak için söyledim. Ama anlamışsındır. Buna son vermelisin. Üzgünüm ama Darwin şu anda müsait değil ve hiç olmayacak. Lütfen hayata geri dön. Mesajlaşmayı bırak ve bip sesinden sonra asla aramam.
Haklısın. Oço ve ben telefon bağımlısıyız.
Lütfen konuştuğumun hoş olduğunu söyleme.
Beni sürekli arayan kim sanıyordun?
<laughs> Lütfen beni bağışla dostum. Söylediklerim için çok üzgünüm. Konuşmalıyız.
Dur, yapma. Tahmini mesaj açıktı.
Oh, ne gönderdim ben?
Annenden hastalık kaptım. Dövüşmeye hazırım. Sen bir budalasın. Geliyorum demiş ve büyük harflerle yazmış. Sonra ok yapıp paranteze eklemiş.
O ne demek? Buradan gitmemiz gerek. Şşt. No.
Ha!
No.
Ha!
Alo.
Kapının arkasında olduğunu biliyorum.
Hayır, burada kapı yok. Hoşça kal. Atlattık galiba. Oh.
Ha!
Oh.
Ha!